Nur şefimiz merhaba, nasılsın?
Çok iyiyim Cevahir, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün yine pratik ve lezzetli tariflerimiz olacak. Hem de böyle sağlıklı, değil mi?
Evet. Yok, bu sefer <laughs> gayet unlu Evet.
Değil mi? Biraz sağlıklı ama buharda pişecek bir kekimiz var, portakallı.
Pratik diyelim yani evinde fırın olmayanlar da olabilir. O anda fırını çalıştırmak istemiyor da olabilirler. Öyle gerçekten bulut gibi bir kek hazırlayacağız. Ocakta öğrencilerin bile hani imkanı olmayanların evde işte fırını olmayanların bile hazırlayabileceği güzel bir portakallı kek olacak.
Evet.
Birkaç deneme yanılmayla güzelleştirdiğim bir tarif bu.
Bence kış aylarına yakışacak bir tarif.
Çok
Bir de mesela çocuklara hep biz böyle bisküvi, hazır gıdalar veriyoruz ya. Ben artık son zamanlarda her 2-3 günde bir böyle kek yapıyorum, poğaça yapıyorum. Daha sağlıklı geliyor bana.
kesin.
Bunları veriyorum. Ev yapımı.
Kesinlikle yani hani en azından o katkı maddeli şeylerdense gerçekten göreceksin şimdi çok pratik bir kek olacak.
Çok pratik.
Özellikle zeytinyağı kullandım bu kekte çünkü işte o tereyağının hani biraz daha işlemi fazladır. Ya eritirsin ya böyle yumuşaması gerekir. Aklımıza kek geldi, 5 dakika içinde hazırlayıp 10 dakika içinde de burada pişirebileceğimiz 10 demeyelim de hadi 15 diyelim.
Pişirebileceğimiz. <laughs> Ve bol C vitaminli bir kek tarifimiz.
<laughs> Bir kek olacak. Kesinlikle evet. Ben ufak ufak evet başlayayım hazırlıklarına.
Şimdi başlayalım hemen.
Şimdi bu şekilde hazırlamak zorunda değiliz ama ben bu keki tabanında böyle bir karamelize portakalla beraber çok seviyorum. Onun için birazcık tereyağı, birazcık şöyle şeker, çok azıcık da portakal suyunu tabana koyacağım. Bunları eriye dursun.
Çok böyle minik minik. Bunu ne yapacağız?
Şimdi bu sadece taban kısmı olacak.
Sonra içine mi koyacağız yoksa taban kısmı olacak?
Şimdi evet burayı eritiyorum.
Aa, çok ilginç. Malzeme listemizi ekranda. Yani evimizde olan malzemeler aslında. Çok pratik bir kek.
Evet, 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 kesinlikle.
Hemen kalkıp yapabiliriz.
Aynen öyle.
Şimdi ben bunu gördüm ya, her gün değişik bir kek tarifi arıyorum çocuklara yapmak için. Böyle pofuduk pofuduk yumuşak seviyorlar. Şimdi eve gidince hemen bunu deneyeceğim.
Umarım beğenirsin. Bence yani dediğin gibi tam da kışa yakışıyor. Bu aylar bana böyle Aralık ayı çok böyle kektir, kurabiyedir bizim evde. Normalde bu kadar sık pişmez ama bu dönemde ben bile <laughs> karşı koyamıyorum yani bir gerekiyor sanki.
Bu dönem <laughs> vücudumuzun da sanki ihtiyacı var değil mi? Böyle besinlere, daha böyle karbonhidrat, hem de C vitamini dolu bir karbonhidrat.
Evet, bence soğuklarla kesinlikle soğuklarla daha güzel bir şekilde baş edebiliyoruz. O açıdan iyi oluyor. Şimdi ben bu böyle hafifçe karamelize ola dursun. Ben kek karışımımı hazırlayacağım burada. Şimdi önce şekerimin içerisine portakal, tabii ki biliyorsun en çok aroması kabuğunda.
Kabuğunda, evet.
Portakalımı koyuyorum ve şöyle çok kısa Şöyle bir karıştıracağım. Çünkü bu şekilde hazırladığımız zaman o aromayı içindeki portakal kabuğundaki o yağlar şekere geçiyor ve gördüğün gibi bak şekerim de böyle renk değiştirdiyse, hafif turunculaştı şekerim. O zaman hazır demektir.
Hı hı. Evet. Biraz böyle krep gibi hazırlayıp tavada mı yapacağız? O şekilde bir
Evet, aynen onun gibi bir şey olacak. Şimdi içerisine sıvılarımı ekleyebilirim.
ayçiçek yağı mı? Yoksa zeytinyağı?
Zeytinyağı kullanıyorum ben.
Zeytinyağı değil mi?
Zeytinyağının eğer kokusundan çok hani kekte rahatsız olan varsa kullanmasın ama ben hiç rahatsız olmuyorum. Ve bu keki yedirdiğim kişiler de genellikle tam puan verdiler.
Portakal bence bastırır zeytinyağının kokusunu.
Aynen öyle.
Değil mi?
Aynen öyle.
Tadı da aroması da biraz bastırır gibi geliyor bana.
Evet. Böylelikle de daha da en azından sağlıklı bir kek hazırlamış oluyoruz.
Sağlıklı olmuş olur.
Şimdi çok azıcık da içerisine portakal suyu ekleyeceğim.
Portakal suyu.
Yumurtalarımı ekledim. Gördüğün gibi. Hiç böyle mikser falan hiç ihtiyacımız yok.
Hiç yok. Ve unu da ekliyoruz.
Unumu ekliyorum.
Malzemesi bu kadar değil mi? Bu kadar pratik aslında.
Evet, un, kabartma tozu
Süt ürünü koymadık. Normalde keklere böyle yoğurt, süt bazen koyuyoruz ya.
koymuyorum.
Tariften tarife de değişiyor gerçi. Bunu da koymadık.
Evet, hiç gerek yok. Şöyle bakıyorum kıvamına.
Bol yumurtalı, C vitaminli güzel bir kek.
Kesinlikle. Yani bu kek böyle 4 kişilik falan. Hani çok fazla böyle eğer daha büyük bir şey ölçüde yapılmak istenirse tabii ki ölçü 2 katına çıkarılabilir.
Bir şey diyeyim mi? Yetiyor gerçekten. Çok büyük kekler yaptığımız zaman hep bir kalıyor.
Evet. Evet, şu taze kekin bence yerini hiçbir şey tutamaz.
<laughs> Böyle ki aynen öyle.
O yüzden hani yarın bir daha yapılabilir. Şimdi bu orta ateşte bunu kek karışımının üzerine döküyorum.
Evet.
Merak etme, bu kabarıp her tarafını kaplayacak.
Aa, çok güzel. Evet, bu altını yemiyoruz ama.
Ondan sonra yiyoruz.
Altını da yiyoruz kabuklu şekilde.
Tabii tabii tabii. O güzelce pişecek. Öyle acılığı falan da kalmıyor.
Ha, çok ilginç. Çünkü o beyaz şeyler var ya hani portakalın içiyle dışının arasındaki o beyazlıklar.
Evet, yani pişince onun çok çok yoğun bir acılığı kalmıyor. Bir de ben tabii ki çok ince kestim. Çok fazla da hissedilmiyor.
Hmm.
Ondan yani bugüne kadar dediğim gibi hani ben hep kendimden değil de başkalarından pay biçerim.
<laughs>
Rahatsız olan da olmadı. Biz o şekilde yiyoruz. Bunu şeftaliyle yapılabilir, limonla yapılabilir.
Oo, çok güzel.
Yani bu bir baz gibi.
Mevsimine göre değişir meyvesi.
Evet, aynen öyle. Bu bir baz gibi düşünülebilir bu kek karışımı.
Mesela kabak dönemindeyiz, bal kabağı. Ondan da yapılabilir değil mi? Tatlı, daha tatlı olur.
Evet ama evet tabii tabii. Bal kabağının ama biraz önden pişmesi gerekir.
Hı hı.
Evet, şimdi bu kadar.
Biraz haşlamak gerek. Bu kadar.
Kapağını kapatıyorum.
Kapatıyorum.
Orta ateşte yavaş yavaş pişecek. Zaten piştiği zaman o şey kabaracak. Üstten de belli olacak pişip pişmediği.
Tabii ki fırında da hazırlanabilir bu ama ben böyle ocakta hani farklı versiyonu göstermek istedim.
Bu arada ben kaçırdım, kabartma tozu da koyduk değil mi?
Koyduk. Kabartma tozu, birazcık da vanilya koyduk.
Koyduk, hepsini koyduk. Birazcık da vanilya koyduk.
Evet.
Kek gibi kabaracak, pişecek. Aslında krebin başka bir versiyonu diyebiliriz.
Kesinlikle.
Ve çok pratik oluyor bu şekilde. Çok güzel.
Çok pratik oluyor. Gayet güzel, pofuduk bir kek olacak.
Tadını da merak ediyoruz.
Merak etmeyin.
Oh harika.
Tamam.
Ellerine sağlık. Bir sonraki tarif için geleceğim.
Teşekkürler.
Tam da böyle çay saati tariflerimiz var.
Evet.
Ama güzel. O da bol peynirli. Güzel tarifler.
Evet.
Yani her damak tadına uygun diyebiliriz. Ellerine sağlık.
Beğeneceksiniz. Kekimiz hazır.
Portakallı kekimiz hazır. Harika gözüküyor gerçekten. Tam da böyle porsiyon olarak da gündelik yapabileceğimiz bir porsiyon.
Evet, evet.
Böyle kocaman kocaman kekler değil.
4 kişilik bir aileye ziyadesiyle yeter diye düşünüyorum.
Yeter, yeter.
Evet.
Kesinlikle çok güzel.
Yetsin. <laughs>
Tadını da merak ediyoruz ama birazdan tadı birazdan konuğumla geleceğim beraber, hep beraber yiyeceğiz.
Birazdan. Birazdan. Evet, şimdi çok pratik bir tarife geçeceğim. Bu Sefarad Mutfağı'ndan arkadaşım İvet Acun'un anneannesinin tarifi.
Yine anneannelerden, teyzelerden, evet kadim tarifler.
Evet, kadim tariflerden yine. Aslında börekitası hepimiz çok duyuyoruz, biliyoruz. Özellikle közlenmiş patlıcanlı. Şimdi börekitasın kurabiye versiyonunu yapacağız. Yani içerisine malzeme koymayacağız ama onların o işte hani boyoz de kaşarı dedikleri o işte eski kaşardan gelen lezzeti yine kullanacağız. Ama közlenmiş patlıcan koymayacağız. İsteyen tabii ki közlenmiş patlıcanlı içle veya başka bir içle bunu böreğe de çevirebilir ama bu halini de çok seveceğinizden eminim. Bir de pratikliği de cabası.
Pratik, evet.
Aşırı pratik.
Kek gibi pratik olacak.
Evet, kesinlikle. Kekten daha pratik diyebilirim.
Kekten daha pratik.
Evet.
Şimdi zeytinyağı.
Bu sefer ayçiçek yağı kullanıyorum.
Öyle mi? <laughs>
Tarife dokunmadım bu sefer. Şimdi anneanne tarifi olunca evet onu
Ha, kadim bir tarif olduğu için büyüklerin tarifi olunca aynısını yapacağız.
dokunmadım. Şimdi bütün malzemeleri sadece birleştiriyorum. Bir kabın içerisinde karıştırıyorum ve bir bakıyorum aa un olmuş.
Karıştırıyorum.
Mayasız filan bir un olduğu için de tabii ki çok pratik olacak.
Senin bu tariflerine bayılıyorum biliyor musun? Hep bir şeyleri karıştırıyorsun ve ortaya bambaşka bir şey çıkıyor.
Bir şey çıkıyor, evet.
Çok güzel gerçekten.
Çok azıcık tuz ekledim. Eski kaşar zaten tuzlu. Bunun yerine, eski kaşar yerine kaşarı tavsiye etmem. Ama gravyer kullanılabilir. Gravyer kullanılırsa bence hiç tuz eklenmemeli. Çünkü o zaten fazlaca tuzlu oluyor.
Çok tuzlu bir peynir.
Birazcık su ekledim içerisine. Azıcık sirke ekliyorum. Sirke şart değil ama bence o kıtırlığıyla çok güzel, çok etkili.
Kıtır kıtır yapıyor.
Azıcık da tatlı toz biber. Ben bunu evde bazen ekliyorum, bazen eklemiyorum. O da çok şart değil. Şimdi bunlar üst malzemelerim, o yüzden orayı eklemiyorum. Şimdi hepsini sadece şöyle dediğim gibi karışıkla karıştırıyorum ve o bir hamur oluyor.
Kaşıkla karıştırıyoruz.
Sonra bunu incecik, ben ince açmayı tercih ediyorum. Neden? Çünkü o zaman daha çıtır çıtır oluyor.
Açacağız bir de.
Evet, yani şöyle şununla ben çok kolay yani açması.
Rahat bir şekilde açacağız.
Evet, çok rahat açacağız zaten söz dinleyen bir hamur, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Hızlıca göstereyim istersen.
Yağlı kağıdın üzerinde açacağız.
Ben yani evet.
Sonra fırına atıyoruz değil mi? Bunu fırında pişireceğiz.
Sonra bunu aynen fırında kurabiye kalıbıyla olur. Ben şimdi yılbaşı zamanında yıldızı çok yakıştırıyorum. O yüzden yıldızla açacağım, keseceğim. Ama genellikle evde herkesin evinde olan bir çay bardağıyla da kesilebilir pratik bir şekilde. Dediğim gibi sonra üzerine yumurta sarısını süreceğim. Azıcık da kaşar ekleyeceğim ve fırına göndereceğim. 180 derecede 20 dakika.
180 derecede 20 dakika pişmesi yeterli olacak.
Şunu şöyle sabitleyeyim. Evet. Yani o güzelce renk al. Hani fırından fırına tabii ki değişebilir ama güzelce renk alıp çıtırdadıysa tamam demektir.
Evet. Şu oklava da çok pratik oluyor değil mi?
Evet, ben bunu çok seviyorum.
Pizza hamurlarında özellikle. Yani olmayan varsa evinde mutlaka alsın şu oklavayı.
Evet, ben bunu çok tavsiye ederim, evet.
Çok ben de tavsiye ederim.
<laughs>
Çok pratik. İşini pratikleştiriyor.
Evet.
Tepsiye koyuyorsun hamuru, orada açıyorsun. Çok pratik bir şekilde, hızlı bir şekilde.
Şöyle bir iki tane de keseyim istersen.
Hı hı.
İrili ufaklı kesilebilir, tek boy kesilebilir. Hani o şeye bağlı tabii ki, kişiden kişiye değişir.
Biz bugün yıldız yapıyoruz.
Evet, ama genellikle orijinalinde yuvarlak yapıyorlar. Onu da söylemiş olayım.
Yuvarlak yapıyorlar.
Şimdi ben bunları fırın tepsime alacağım. Üzerine yumurta sarısını süreceğim. Oraları göstermeme gerek var mı? Yok bence.
Yo, bunlar bildiğimiz şeyler.
Yumurta sarısı sürüp azıcık da şöyle bir tanesini hatta o zaman göstereyim burada fırın tepsisini almadan.
Hı hı.
Şöyle yumurta sarımı sürüyorum.
Üzerine böyle susam da koyabilir miyiz? Yoksa bu orijinal tarif bu olduğu için.
Tabii ki, tabii ki. Evet, ben orijinaline sadık kaldım ama susam da çok yakışır tabii ki. Hiçbir şey koymasak da olur bu arada. Zaten yumurta sarısıyla güzel bir renk alacak.
Kendisinin içerisinde peynir var. Hı hı.
Evet, hiçbir şey koymasak da gayet olur.
Evet. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Birazdan sabırsız yanına da bir çay. <laughs> Çay.
Kesinlikle şu anki menümüz istedi.
Tam bir çay saati ikindi.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet. Hem portakallı kekimiz hem de peynirli böreğimiz Börekistaydı değil mi?
Börekitas, bunun börek hali, normal hali başka bir ismi var.
Börekit.
Şimdi o biraz daha yabancı bir isim, çok zorlamayalım diye ben söylemedim.
Tamam. <laughs>
Tuzlu eski kaşarlı sefarad kurabiyesi diyelim isterseniz.
Harika.
Tamam.
Elleriniz. Bu arada eski kaşar kullandık ya, mesela yurt dışında yaşayanlar bu Gouda peynirinin eski versiyonunu kullanabilirler değil mi?
Evet.
Aynı tada sahip.
O olabilir.
Biraz aşağı yukarı.
Ya da gruyere var ya mesela.
Gruyere o olabilir.
Evet. O olabilir, olabilir ama ona parmesan veya gruyere kullandıklarında dediğim gibi hiç tuz eklemesinler.
Parmesan olabilir mi? Olabilir değil mi? Böyle ağır tatlar olan
Çünkü onlar bir tık daha tuzlu oluyor.
tuzlu peynirler.
Evet, ama Gouda da çok yakışır.
Evet.
Tabii senin deyim Gouda. <laughs> Doğru söylemesiyle <laughs> çok yakışır.
<laughs> Boş ver. O derinden gelen bir...
Evet, ama karakterli bir peynir olsun.
<laughs> Evet, karakterli, tadı baskın.
Yani o yüzden hani böyle mozzarella'dır, kaşardır, onları hiç tavsiye etmem.
Onlar değil.
Böyle bir karakterli bir lezzeti olsun ki bu kadar az malzemeyle ortaya güzel bir şey çıkartalım.
Güzel bir börek çıksın.
Evet.
Ellerine sağlık. Biraz harika. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ellerine sağlık Nur şefimiz çayımızı da hazırlamış.
Çay dedim.
Gerçekten evet.
Çok güzel gözüküyor. Çay saati yaptık burada.
Çok çok keyifli.
İkindiyi Aa ne güzel olmuş. Kraker şeklinde.
Evet, çıtır çıtır. Şimdi yiyince de göreceksin. Aslında 1-2 dakika daha pişirsem daha iyiydi ama
Hangisini? Böreği mi? Yo, çok güzel olmuş.
sanki belki de zaten
Çok teşekkür ederim.
Benim böreğim.
beklerken de pişmiştir aslında. Sana yok, evet. <laughs> Bir dakika.
<laughs>
Şey gibi oldu, pardon. Hemen Chester'ımızı da ekleyelim.
Çok güzel. Ellerine sağlık. Evet. Hayattaki en büyük ön yargımdan bahsedeceğim. Hayatımda çay içmedim.
Çayı da verelim.
Aa, gerçekten.
Türk çayı, <laughs> bu çayı, siyah çayı hayatımda
Bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten mi?
Gerçekten çok doğru bir örnek ama biliyor musunuz? Ön yargı.
Evet, değil mi?
Mesela insanların şeyi vardır. Ay nasıl pırasa yiyorsunuz? Pırasayı daha önce yedin mi diye sorarsın. Yo yemedim. Ama tamamen bir ön yargı.
İlla kişisel olması,
Öyle.
Hayır asla değil.
bireysel olması gerekmiyor.
Çok güzel bir şey söylediniz. Evet.
Objelere karşı da olabilir, değil mi?
Evet. Evet kesinlikle işte pırasa yiyenlere ya da işte sabah kahvaltıda nasıl çay içiyorsunuz? Peki dedim hiç çayı deneyimlediniz mi?
<laughs>
Hayır ama hiç hoş görünmüyor.
Ben böyle çocukluktan beri şu içinde şu an yok gerçi ama içindeki o şeyler var ya, küçük küçük çay şeyleri.
Evet.
Böyle böcek gibi görürdüm.
<laughs> Eyvah.
Oy derdim. <laughs> O yüzden hayal o zamandan beri aman içmesem de olur.
Çocukların hayal dünyası. <laughs>
Hani kokusu da çok çekici gelmiyor. Ama böyle çayın verdiği keyif bir başkadır diye tahmin ediyorum.
Benim için çay çok kıymetli. Hem Türk milleti için hem de benim için çay gerçekten çok kıymetli.
Evet. Sohbeti de böyle tetikleyen.
Evet.
Kesinlikle.
Evet, biz tadına bakarken, çayımızı yudumlarken <laughs> tariflerin üzerinden geçelim.
<laughs> Senin yerine ben yudumlayacağım. <laughs> Tarifin üstünden geçelim.
Nasıl yudumlayacağım bilmiyorum.
Ocakta çok pratik bir portakallı kek hazırladık. Şöyle gerçekten de yani dokundum artık size vermediğim kısmı.
Ben tadımları yapayım. <laughs>
Gerçekten pamuk gibi bir dokusu var. Chester'da aynen bak, biri pamuk gibi biri çıtır çıtır. Böyle bir denge oluşturmuş olduk.
Çok güzel.
Chester'da zaten o eski kaşardan gelen lezzet, sirkeyle beraber o çıtırtı bana çok fazla iş düşürmedi gördüğünüz gibi. Kekimizde dediğim gibi herhangi bir meyveyle, limonla, işte yazın mesela şeftaliyle hazırlanabilir. Bu karamelizasyon aşaması atlanabilir ama o da gördüğün gibi hiç beni uğraştırmadı. Zaten kendi kendine karamelize oluyor.
Çok güzel gerçekten. Evet, hiç ekstra bulaşık çıkmadan pratik bir şekilde karamelizeyi yapabiliriz. Üzerine zaten keki koyuyoruz, pişiyor. Çok lezzetli olmuş.
Muhteşem.
Ellerine sağlık. Şimdi çay içme var.
<laughs> Bence de.
<laughs> Ellerine sağlık. Güzel değil mi?
Afiyet olsun.
Gerçekten çok çok güzel olmuş kek. Hem de portakal kışı temsil ediyor. Tam böyle kış keki olmuş.
Çok sevindim.
Çok güzel. Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Ben bu çaydan sonra hemen bir kek daha yiyorum.
Teşekkürler. Afiyet olsun.
<laughs> Tadı gitsin diye.
Çayı içtin mi?
Çayı içtim. İşte tadı gitsin diye hemen üzerine. Belki de gerçekten sevmiyorum. Önyargı değil ama. <laughs> Ellerine sağlık.
İyi ki Karadenizli bir eşe düşmemişsin diyorum.
Karadenizli bir eşim var.
Öyle mi?
Ama bir şey değil mi? Karadenizli, o da hiç hayatında çay içmiyor. Öyle denk gelirse.
Ha, o da evet değişik.
Kendime göre bir tane biri bulmuşum biri.
Evet. <laughs>
Ellerine sağlık, çok güzel. Ben bunu birazdan yiyeceğim. Şimdi kapanışı yapmamız gerekiyor.
Afiyet olsun.
<laughs>
Tabii ki de.
Çay saati gibi yaptık ama evet, kapanış da gerek.
Evet, birazdan devam edeceğiz sohbete. İyi ki geldin.